Korkuyorsun değil mi? Hem de çok korkuyorsun. Tekrar karşılaşmaktan, yüz yüze gelmekten, göz göze gelmekten korkuyorsun değil mi? Hem de çok korkuyorsun. Şiirlerimi okumaktan, sesimi duymaktan, beni yine sevmekten. Biliyorum, biliyorum çok korkuyorsun. Ya tekrar seversem, ya bağlanırsam yeniden, ya şiirlerine kapılırsam tekrar, ya yine rüyalarıma girerse, ya unutamazsam tekrar, ya başa dönersem, ya yine düşlerime girerse geceler boyu, ya, ya o beni unuttuysa, istemezse tekrar beni, sevmezse yeniden, bana şiirler yazmazsa, gelmezse çağırsam da, dönmezse geri. Hep bunlar geçiyor aklından. Biliyorum. Hep bunları, hep beni, hep eski günlerimizi, hep mutlu günlerimizi düşünüyorsun. Ve de çok korkuyorsun biliyorum. Ya beni unuttuysa, ya beni unuttuysa diye. Doğru bildin. Unuttum artık seni. Unuttum bunca zamandan sonra. Kalbim, kalbim kilitli kaldı sana karşı. Ne yazık ki korkmakta haklısın. Unuttum seni. Sana olan sevgimi, her şeyini, her şeyini unuttum. Unuttum. Unuttum.
Unuttum. Şiir Adem Akkaya. Seslendiren Sernil Destina.